Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Şerife. İki tane kızım var. Birisi ergen olmak üzere. Ee, bir tanesi üç buçuk yaşında. Bir tane kedimiz var. Bir de kocam var. Size günlük vloglar çekeceğim buradan. İçerik olarak soracak olursanız içeriklerim tamamen doğal hayattan, günlük yaşamdan içerikler olacak. Özellikle bir şey yapmayacağım. Yaşanmışlıklarımızı aktaracağım size. Ee, daha önce hiç böyle bir olaya girmemiştim. Böyle bir işlem de yapmadım. Sosyal medyada da çok aktif bir insan da değildim. Ama ne bileyim, sonrasında düşündüm, bir YouTube videosu çeksem nasıl olur? Günlük hayatımızı aktarsam nasıl olur? Ergen kızımla uğraşlarımı göstersem nasıl olur? Ee, küçük bebeğimle uğraşırken ki o zorluklarımı çeksem nasıl olur? Bir de kedimiz var ki kedilerden çok korkan bir insandım ben normalde. Hayatta yani e, yanımdan geçseler bile ayaklarımın altından böyle sanki bana bir şey yapacaklarmış hissi olurdu. Ama şimdi ondan böyle hiç ayrılamayacakmışım gibi bir e, his doğuyor içime. Şöyle de bir durum var. E, kedi sahiplenenler bunu bilir. E, ve kediden korkup sahiplenenler daha çok, öyle söyleyeyim, bunu bilir. E, asla hani e, bir kediyi evimize alamayız ya da bir hayvan bakamayız, evcil bir hayvana sahip olamayız. İşte e, tüyüdür, e, pisliğidir, temizlemesidir vesairesidir diye ki ben de çok titiz bir bayanım. Bunlardan hep tedirginlik duydum ama en baştaki tedirginliğim e, onlardan korkuyor olmamdı. Hayatta dokunamıyordum. Dokunduğum zaman sanki elimin altından e, böyle bir şey e, kayıyor gibi, böyle kaburga kemikleri elime geliyormuş gibi bir hissiyat olurdu ki tamamen zaten dokunmam mümkün değildi. Ama e, kızım, böyle büyük kızım beş yıl boyunca inanılmaz bir baskı yaptı ve en son ona dayanamayarak kabul ettim. E, bir kedi sahiplendik. O kadar şeker, o kadar tatlı, keşke daha önce sahiplenseymişim diye de düşünüyorum. Hatta şimdi size onu da tanıştırayım. Eylül'cüm, e, Baltoş'u getirir misin? İsmi bu arada Bal ama ben ona Baltoş diyorum. Hatta ergen kızım da buna çok <laughs> sinirleniyor. Şu anda da bana bir, öyle bir bakışı var ki. E, hadi getir gel Baltoş'u. Tanıştıralım Baltoş'u da. Tabii o da nerede şu anda bilmiyoruz. E, bulacağız inşallah. E, hadi git getir gel bakalım. Yani günlük rutinlerimden anlatacağım. Keyifli sohbetler olacak bence. Ee, kısa short videolarımız olur çekeceğimiz. Hatta bir iki tane attım, başladım bile.
E, yani tamamen hiçbir amaç gütmeden açılan bir e, sayfa, YouTube sayfası olacak. Tamamen kendimizi eğlendirmek adına, e, hayatımıza daha değişik bir yönlendirme yapmak adına. Bilmiyorum, keyifli olacağını düşünüyorum. Geldi. Gel bakalım. Bu benim kızım bu arada. İkisi de benim kızım. Bu arada Baltoşumuz da dişi. Gel bakalım, otur. Kızım Eylül. Bu da kediciğimiz, Baltoşumuz. Merhaba de. Merhaba de ablalara. Merhaba de, merhaba de, merhaba de. Yani şu karede beni görmeniz imkansızdı. Bundan bir altı yedi ay önce. Ama hayatımda yaptığım en güzel şeylerden bir tanesi onu sahiplenmek oldu. Bir de küçük bir kızım var. O da şu anda öğle uykusunda. O yüzden onu tanıştıramıyorum. Yine çekeceğimiz vloglarda onu da tanıştırırım sizinle. Zaten bu kısa bir e, video olacak. Tamamen kendimize... Ay, o, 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 sinirlendi, sinirlendi, sinirlendi. Tamam, biz tanıştık. O zaman gidebilirsin. Hadi bakalım, götür anneciğim. Şimdilik bu kadar size anlatacağım şeyler. Ama sık sık görüşeceğiz. Kendinize dikkat etmenizi isterim. Öpüyorum.